Birinin dünyayı rayına koyması lazım, bedeli ne olursa olsun. Pluribus'un bu bölümünden en çok aklımda kalacak olan cümle sanırım bu olacak. Finalden bir önceki bölümle karşınızdayız. Buyurun başlayalım. Evet dostlar, Pixopat Sinema'da yeniyseniz ve böyle tarz içerikleri görmek istiyorsanız kanalımızı yakından takip edebilir ya da sudan ucuz aboneliklerimizle bize destek olabilirsiniz. Peki finalden bir önceki bölüm, ben normalde teori kasmayı çok sevmiyorum. Çünkü teori yapmak, kafada sürekli bir şeyleri düşünmek, aldığım güzel bir hediyenin içinde ne olduğunu zamanından önce çözmeye çalışmaya benziyor. O anda orada çıksın, beni seyirci gibi şaşırtsın istiyorum ama finalden bir önceki bölümde ve artık internetteki komple teorileri batağına düştünüz mü bilmiyorum ama ben Reddit'in dehlizlerinden geliyorum. Size Reddit'in dehlizlerinden getirdiğim buz gibi teorilerden bazılarından bahsetmek istiyorum. Çünkü artık olayların, artık bir şey öğreneceksek de öğrenmemiz gereken yerlere de yaklaşıyoruz ve bu bölümde bu zamana kadar olmadığı kadar fazla şey oldu. Bunlardan bir tanesi neydi? İnternette dolaşan teorilerden bir tanesi Carol'ın sürekli olarak bu işi bırakmadığı, alttan alta bir takım planlar yaptığı ve tıpkı bir düşman ajanı gibi oynayarak, kolektife karşı oynayarak ve bu insanları geri çağırmasının arkasında kesinlikle bir plan olduğunu söylüyordu internette komple teorilerinin bazıları. Carol hiçbir zaman vazgeçmedi. Onları geri çağırması da sadece yakınlaşmak için bir plandı diye. Peki şimdi bu planın gerçek olmaya başladığını biz en başından beri gördük değil mi? Carol'ın sezonun en başından beri kullandığı bir tahtası var. Bu tahtayı yazı yazmak için kullanıyor. Vicaro serisini, kendi roman serisini yazmak için kullandığı şey. Yazarlık teknikleri açısından da çok bulunan bir şeydir yani. Tahtada yazarsınız. Dedektif hikayelerinde falan görmüşsünüzdür. Kurbanı ortaya koyar, sağdan soldan ipler, oklar çıkartır, yanlardaki şüphelileri koyar falan. Yazarlar böyle düşünmeyi severler. Carol da en başından beri Vicaro ile kendi romanı ile ilgili fikirlerini oraya not ediyordu ama bir taraftan da bu kolektifle ilgili topladığı bilgileri oraya not ediyordu ve sanki bu bölümde şunu söylemiş gibiydi. Yeter abi, atarı gideri yaptık. Yalnız kalarak, kendimi izole ederek ve bir çeşit intihar ederek, ki Manoussos'un yaptığının birazcık tersi bu değil mi? En başından beri konuşuyoruz. Yani Manousos ne olursa olsun vazgeçmiyor. Bu bölümün en başından itibaren de bir saniye bile olsun. Ya yataktan yeni kalkmışsın abi. Adamın gözünü açtığı zaman ilk dikkat ettiği şey, kameranın ilk fokuslandığı kısım neşterler oldu. Neşterleri alıp zaten kaçtı gibi. Herif hiçbir şekilde eğilmiyor. Carol da kendi standartları içerisinde eğilmiyordu diyebiliriz. Hani atar yapıyordu, gider yapıyordu, sürekli kavga ediyordu falan. Bu sefer kavgayı durdurup gerçekten bir bilgi almaya başladığını gördük. Zoja ile beraber sohbet edip bu kutu oyunu oynadıkları yerde, ki oradaki muhabbetler falan gayet hoşuma gitti. Georgia O'Keeffe'in tablosunun böyle sembolik bir mana taşıyabileceğinden bahsetmiştik. Bunun böyle bir zehirli bir bitki olduğu, güzel gözüktüğü ama zehirle alakalı belki bir şeyler olabilir mi diye düşünüyorduk. Komple teorilerinden bir tanesine burada ufak bir giriş yapmak istiyorum. Carol'ın bütün bölüm boyunca toplamış olduğu verileri düşünelim ve en sonunda yazmış olduğu roman ve romanı daha sonrasında kolektife okutması, insanlar şöyle bir teori içerisindeydiler. Şimdi Carol en başından itibaren bir yazar, değil mi? Yani insanlara belirli hisler hissettirerek, bir takım tecrübeler yaşattırarak onları duygusal olarak çeşitli köşelere sıkıştırabilme becerisine sahip. Bunu esasında kendi mesleği üzerinden de yapabiliyor. Acaba Carol'ın yapmaya çalıştığı ve bir Truva atı olarak gidip kolektifin içerisinde bir bomba olarak patlamasını sağlayacak şey kendisini kolektife teslim etmesi olabilir mi diye düşünüyorduk. Hani böyle kendisini öyle bir hale getirecek, öyle bir şekilde şartlandıracak ki kolektife artık en sonunda katılmayı kabul ettiği zaman kolektif biliyorsunuz ki bütün fikirleri, bütün düşünceleri kendi içerisinde absorbe ediyor. Acaba Carol onlara böyle bir travma mı yaşatabilir, duygusal olarak alıp silkeleyebilir mi gibi bir şeyler söylüyorduk. Bunu sanırım biraz daha zarif bir şekilde yapacak Reddit'te yazdığının aksine. Carol'ın topladığı veriler ve romanı yazması bana şunu düşündürüyor. Burada ben kendi fikrimi artık devreye sokuyorum. Bir yazı yazarak, yani öyle bir roman yapacak ki bunlara, bu arkadaşlar, kolektifteki kişiler bu romanı okudukları zaman artık psikolojik buhran mı geçirecekler, bir şey mi olacak bilmiyoruz yani. Ama bunun bir yolu olduğunu, kolektifin bildiğini, bunun aramasının da Carol'a düştüğünü artık bu bölümün içerisinde kesinlikle anladık. Şüphe götürmeyecek bir şekilde zaten Carol da en sonunda böyle gayet güzel birbirleriyle kibar kibar konuşuyorlar ama altta vatoz balığı gibi bekleyen bir tehdit var. Masajlar yaptırıyorlar, işte böyle çok güzel sahne, hoş. Zosha'nın geçmişine dair de biz ettikleri sohbetlerden bir takım veriler aldık. Polonya'da yaşıyor muhtemelen ve en başında böyle bir duş aldığı bir sahne vardı hatırlarsanız ilk bölümlerde Zosia geldiği zaman üzerinden böyle çamurlar mamurlar falan akıyordu. Çok alışık olmadığımız ve fakir fukara bir hayatın içerisinden gelebiliyor olduğunu düşündürmüştü bana. Sırtındaki yara izlerini de bu bölümde ekstradan gördük. Acaba onlar bir sonraki bölümde nereye bağlanacak? Zosha'nın background ile ilgili bir şey öğrenecek miyiz? Mangolu dondurma yediğini anlattığı sahnede böyle bir durukluk geçirdi ya. Orada acaba kendi anılarına gittiği için mi durdu, yoksa Manusos'un gelmesiyle alakalı kolektiften bilgi akışı geldiği sırasında mı durduğu muallakta bırakmışlar. Ben beğendim. İkisi de olabilir diye düşünüyorum. Carol biraz bireyselliğiyle oynatıp onların bireysel anılarını sordukça da etkileniyor olabilirler. Onu Manousos da geliyor abi, onun bilgisini alıyordurun altına sokmuş olabilirler diye düşünüyorum. Bölümler ilerledikçe ben bunları çözmeye çalışmaya ve kafamın içinde kurmayı sevdiğimi de fark ettim aynı zamanda. Şimdi bakalım ne olacak. Bu bölümün adı Charm Offensive, yani etkileme operasyonu, baştan çıkarma operasyonu gibi çevirebiliriz. Bir sonraki bölümün adıysa La Chico o el Mundo olacak. İğrenç İspanyolca telaffuzumun kusuruna bakmayın. Yani ne demek? Kız mı, dünya mı? Belki Zosia ile çok yakınlaşacak ve o sıcaklıktan vazgeçemeyecek ki bak ben bu iki boyutlu olmama işini seviyorum. Bütün komplo teoriciler ne diye bağırıyor? Carol bunun hepsini planını yaptı, sabahtan kalkacak, kendisini oraya adayacak, düşman askeri gibi davranıyor, sanki onlara katılmış gibi duracak ve onları alttan vuracak. Şimdi alttan vurma planlarını yapıyor zaten, bunu anladık ama bir taraftan da ne var?
Mesela kolektifin bir arada birlikte uyuduğunu gördüğü sahneyi düşünelim. Hep birlikte toplanıyorlar basket sahasının ortasında, işte elektrik tasarrufu yaptığımız için, birbirimizden de ısınabildiğimiz için burada yaşıyoruz, burada kalıyoruz falan gibi bir şeyler söylüyor. Orada uyku uyurken kendisini elini Zosha'nın omzuna atmış bir halde ve gülümserken buluyor. Sonra tabii ki çok mutsuz oluyor. Evet, bilinçaltı bir yerden elini omzuna atıyor ama yalnızlık ve yalnızlığın getirmiş olduğu bir takım sıkıntılar bir şeyleri özlemesine engel değil. Zosha ile seviştikleri sahnede Rhea Seehorn öyle bir hani onu özlemiş, o insan dokunuşundan artık böyle kurumuş, çatlamış, toprak gibi olmuş insanı çok güzel yansıtmış. Böyle hani keyif alır gibi sesler çıkarmıyordu da böyle inanılmaz bir çektiği bir acı dinmekte olan bir insan gibi sesler çıkartıyordu. Zosha ile öpüştüğü sahnede beni biraz etkiledi duygusal olarak diyebilirim. Kolektifin doğasıyla ilgili Carol'ın aldığı notlardan ve öğrendiğimiz şeylerin bir kısmından bayağı bir bilgi öğrendik. Birlikte bunlar kroket oynadıkları zamanda bile hani ya sen tamam anlıyorum bütün kroket oyuncularının anılarına sahipsin ama yani bir kas hafızası denilen bir olay var abi, yani bu kas hafızası nasıl çalışıyor falan diye sorduğunda Zosha'nın da o konudan çok emin olmadığını ama bunun olabileceğine dair bir takım fikirleri olduğunu gördük o sahneden. Carol hiçbir şekilde orada bilgi toplamaktan da vazgeçmiyordu gördüğünüz üzere. Sürekli kafada bir plan var. Duvara yazıyor ve duvara yazıp altını çizdiği şeylerden bir tanesi de insan yiyorlardı. Bakın bu dualite, yani bir taraftan Carol'ın mutsuzluğu, yorgunluğu, bir takım şeyleri özlemesi durumu ile beraber gidiyor kolektifin altına oyma tarafı. Ve o kolektifle alakalı biz bilgi aldıkça neyi görüyoruz? Şimdi tamam, etraf çok iyi, hoş, güzel. Zosha bunu alıp mesela yanmış olan eski bir kafeye tekrardan götürdüğünde orada bütün fasadın dağıldığını gördüğümüz etkileyici bir sahne vardı değil mi? Hiçbir zaman onu unutmamamız lazım. Sadece bizim seyirci olarak değil, Carol da bu işin hoşluğunu arada sırada kendini kaptırabiliyor ama bu arkadaşlar insan yiyorlar. Bu arkadaşlar Miami'de olmuş, hayatı gitmiş başka bir tane kadını tutup sadece Carol'ın kendisini hoş göründürebilmesi için orada bir tiyatro oyunu çeviriyorlar. Yani Carol sahneden gittikten sonra kolektifteki o restoranda, kafede, artık bistroda bulunmuş insanlar rolü kesip camdan dışarıya baktıkları sahnede bayağı insanın tüyleri diken diken oluyor. Çünkü ne oluyor ya diyorsun. Bir kere bu arkadaşların kendi başlarına kaldıkları zaman ne yaptığını, ne paylaştığını bilmiyoruz. Kendi aralarında hiçbir şekilde sözlü iletişime muhtaç olmayan bu arkadaşlar ne yapıyorlar abi boş kaldıkları zaman? Carol'ın etrafındaki insanlar sadece ona arka plan fikri verebilsinler diye duruyorlar. Kafede yemek yiyen insanlar gerçekten ihtiyacı olduğu için yemek yemiyor ki zaten biliyorsunuz ki bunlar süt içerek besleniyorlar. Daha doğrusu onu ek olarak koyuyorlar işte. Daldan elma düşerse onu yemek serbest merbest gibi ilginç ilginç kuralları vardı. Ve bu fasat, bu illüzyon kendisini Carol'a içten içe bir arkadaşlıktan faydalanıyor, bir şey yapıyor, böyle kutu oyunları, board game oynayıp içki içerken, muhabbet ederken ya da sevişirken ya da beraber sosyalleşirken bu tarafını alıyoruz. Ama öbür taraftan da bir taraftan sürekli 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 altını kazıyor ve Bilgi toplamaya çalışıyor. O nasıl çalışıyor? Manyetik alanla mı gidiyorsunuz? Bunların hepsi, bu muhabbetler tabii ki Albuquerque'nin harika manzaralarında yapılıyor. Yani Meksika'ya zaten Vince bayağı aşıkmış. Çok sevdiğini söylüyor sürekli olarak. Oranın harika manzaralarını biz de görüyoruz. Bu manzara sahnelerinden bir tanesi trenlerden bahsederken Carol gerçekten galiba kendi içini açarak orada tren sesinin çok yalnız bir ses olduğunu, onu her zaman hüzünlendirdiğini söylüyor. Tabii bu da bir yerde taktik yani. Onu aşağı yukarı trene, trenin kornaya basacağını ya da klakson ya da ne diyoruz? Tren, tren düdüğü değil mi? Tren düdüğü de çalınır. Tren düdüğünü çalacağını biliyor, oradan belki muhabbeti açacak. Bir bilgi toplama tekniği var böyle direkt. Soru sormadan karşındaki insanı konuşturuyorsun falan böyle. Ajanlar majanlar, C I A ajanları falan o öyle eğitimleri alıyorlar. Carol'ın konuşmaları da Zoja ile biraz öyle alttan alta bilgi alıyor gibi ama abi sen bir kişisin. Carol'ın arkasında koca hard disk var. Zaten onu Google'a benzetiyor bir yerde konuştuklarında. Diyor ki hani oyun oynuyorlar, ay diyor Google'a karşı oynamak gibi falan diyor. Çünkü her şeyi biliyor yani. Zoja da bir sürü şeyi tahmin ediyor ama bildiğiniz üzere kolektifin bir olayı var, engel olamıyor. Atom bombası istese atom bombasını bile getirecekler gibi bir durum var. Peki bu teorilerden bir tanesini daha bahsedeyim. Bu kroket oynama sahnesi çıktıktan sonra insanlar şunu düşünüyorlar. Bu oynanan oyunda bir şey varmış. Modlardan bir tanesi varmış diyeyim. Eğer çeşitli kurallar bütünü bir araya gelirse ne olduğunu bilmiyorum abi. Hiç oynadığım bir oyun değil. Ama sizin topunuz artık kaleden geçerek puan toplamayı bırakıyormuş ve diğer toplara çarparak onları zehirleyerek öldürüyorsunuz ve bu oyun modunun adı da zehirmiş. Efendim kroketin de böyle bir göndermesi olabilirmiş diye söylüyorlar internette. Valla doğru olma potansiyeli olabilir gerçekten. Çünkü ben de şöyle düşünüyorum. Hakikaten en sonunda o kitapla alakalı bir chapter yazdıktan sonraki ne zaman yazıyor? Zosia ile iyi bir vakit geçirdikten sonra ve Helen'ı hiç unutmuyor değil mi? Mutfakta oturup dışarı baktıkları zaman Helen'ın mezarına baktığında üzerine sinmiş olan o mutsuzluğu, hatırayı, anıyı görebiliyoruz ki iki ay olmuş ya olayın üzerinden. Biraz hızlı mı gerçekleşmiş acaba? İki ayda bu moda girer misiniz? Girilebilir yani. Hani iki ay öncesini düşünüyorum da bayağı vakit geçmiş gibi hissediyorum. Böyle olaylar olursa, yani uzaylılar bir gün dünyayı ele geçirecek olursa daha başka da hissedebilirim, emin değilim. Komplo teorilerini araştırırken rastladığım şeylerden bir tanesi, siz de bakıyorsanız görmüş olma olasılığınız vardır. İlk bölümlerin bir tanesi bu Norveç'teki buzlu otele gittiklerinde Carol söylüyor onu. Ya diyor böyle bir otelin olduğunu bilseydim yumurtalarımı dondurmak için o kadar fazla para vermezdim minvalinde bir şeyler söylüyor. Yani Carol'ın bir yerde dondurulmuş yumurtaları var. Bu yumurtalar bizim için neden önemli? Diabate ile geçen bölümde muhabbet ettikleri zaman kök hücrelerine ihtiyaç duyduklarını Bu arkadaşları kolektife katabilmek için kök hücreler üzerinden çıkacak bir tedavi geliştirmek durumunda olduklarını, bunun için de izin almaları gerektiğini, yani çünkü o invaziv bir süreç ya, vücudunu delecekler, teşecekler, bir şeyler almaları gerekiyor. İzin almaları gerektiğini düşünüyorduk. Şimdi belki kolektif bu izne muhtaç olmadan bir şekilde, ki sanırım böyle olacak bu arada. Ha, bu Çehov'un silahı gibi, yani birinci perdede gözüken silah ikinci perdede patlayacak gibi bu yumurtalar gelip bir gün Carol'ı tırmalar abi diye düşünüyorum ben de. İlerleyen bölümlerde, yani sezonda olabilir muhtemelen, ikinci sezonun bir yerlerinde görebiliriz. Carol'ı bir yerde bu kolektife katacak ilaçla kovalayabilirler ya da bu seçeneklerden bir tanesi olarak masaya gelebilir diye düşünüyoruz. Şimdi bu önceki bölümlere de baktığımız zaman da bu yumurta teorisini bir kenara koyalım. Önceki bölümlerden bir tanesinde de hatırlıyorsanız Carol'ın ailesinin Carol'ın gay olduğunu çok erken yaştan keşfedip bunu bir kampa gönderdiklerini duymuştuk. Bu kamplar bu arada Amerika'da genelde biraz böyle dini öğretilerle birleştirilerek anlatılır. İşte homoseksüellik şöyle günah, şöyle cehenneme gideceksin, böyle doğaya aykırı falan diye bir takım, tırnak içinde söylüyorum, rehabilitasyon kampları yani bunlar tabii ki eğer böyle gerçekten hayatını bu şekilde en başından itibaren yaşayacak olan insanlar için de bir cehennem kampı burası, yani rehabilitasyon kampı falan değil. Kolektifle ilgili ne diyordu, onları nasıl benzetiyordu hatırlar mısınız? Siz de sürekli gülümsüyorsunuz. Annemin beni gönderdiği o kamptaki insanlar da sürekli olarak gülümsüyorlardı diyor. Şimdi o kamptaki insanlar da eşcinselliğin hastalık olduğunu bilen ve Carol'ın iyileştirilmesi gereken bir bozukluğa sahip olduğunu düşünen insanlardı. Kolektifin de kendisini onlara katması, yolculuğunu böyle bir sahtecilikle bağlıyor. Yani Carol'ın gerçekten D N A'sında bu arkadaşları reddetme durumu var. Bu toksik pozitiviteyi, gerçek olmayan bu durumu ki arada sırada biz bunlar gülümsediği ve bizle konuştukları için insan zannediyoruz ama sahnenin bir durduğu yerleri düşünelim. Hepsinin Albuquerque'yi terk etmesini, bir anda durup altı kişinin birden Carol iyi ki yazmaya başladın diye dönüp el salladığını ya da Carol kafeteryadan çıktıktan sonra dışarıdaki trafiğin dahi durduğunu, ki ne yapıyorsunuz abi, o trafiği yapan arkadaşlar muhtemelen ring sefer atıyorlar ya da ring sefer atmıyorlarsa da kasabanın etrafında otuz tane elli tane figüran gibi arabalar var. Ne için abi? Sadece dışarısı güzel gözüksün diye. Bunlar bayağı korkunç alt alta topladığımız zaman, yani insanların ve insanlığın geldiği halde gerçekten korkunç ve Carol bir yerde kendisini bırakmasına rağmen ki bu kadıncağızın canına kıyacak hale geldiğini unutmamak gerekiyor kesinlikle. Böyle bir yere gelmiş olmasına rağmen Zosha'ya dönüp ne diyor? Birinin dünyayı rayına koyması lazım. Bedeli ne olursa olsun, ben yalnız kalacak olsam da, sizi bir daha asla görmeyecek olsam da, bir insanla bile bir araya gelmeyecek olsam da birinin bunu yapması lazım diyor. En sevdiğim cümleyle başlamıştım. En sevdiğim cümleyle de bitireyim. Vince Gilligan reklamlarda falan da söylüyordu işte dünyanın en mutsuz kadınının dünyayı kurtarması hikayesi mi? Dünyanın en mutsuz kadınının işte dünyanın ona ihtiyacı var falan dediği bir taraftı. Bakalım belki Carol'ın ilginç bir şey olacak sanırım böyle olursa. Carol'ın bireyselliği pahasına, yani Carol bireyselliğini feda ederek bu kolektif bilince karşı bir şey geliştirmeye çalışacak gibi bir hikayeye bakıyoruz diye düşünüyor. Ben sezon finalini iple çekiyorum. Bakalım neler olacak. Klasik Vince Gilligan formülünü izleyecek olursak bence çok şok edici. Çoğumuzun tahmin etmediği, internet teorilerinde de çok fazla yer almayan ilginç bir şekilde döneceğiz gibi düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünün, karakter draması olarak beklediğimiz dizinin içerisinden uzaydan gelen sinyalin adeta bir virüs gibi insanlara yayılması hikayesini dönüşüverdi birdenbire birinci bölümden hemen sonrasında. Acaba tekrardan bir dönüşüm yaşayabilir mi? Bana yaşayabilir gibi geliyor. Böyle bir janra bile dönüştürebilirler. Çünkü yani serbestiz abi. Hikaye buradan sonra nereye giderse gitsin ilginç olacağı kesin. Virüs konusuna da bir tane daha ekleme yapalım. Onu da kapatışı yapmış olalım. Zosia ne diyordu? Bizimle paylaşılan bu hediyeyi bizim de bütün evrenle paylaşmamız lazım. Biz de devasa çanak antenler yapıyoruz. Bu yaptığımız çanak antenlerle mesajımızı dışarıya duyuracağız. Tıpkı bir virüs gibi. Bütün enerji koruma çabaları, insanların ve geri kalan herkesin doğal kaynakları heba etmemesi ve bu heba etmeyerek de kendi ölümlerinin pahasına da olsa mesajı dışarıya yansıtma durumları tam bir virüs gibi. Acaba dünyanın kaynaklarını bu kadar harcamayarak gelecek bir şeye hazırlık mı yapıyorlar? O mu kaynakları alsın diye bekliyorlar? Nedir? Ama önemli olan şey kendileri ve söyledikleri gibi Carol'ın mutluluğu değil, mesajın bütün evrenle paylaşılması gerektiği gibi duruyor. Peki artık teorilere girdiğimize göre sizler de böyle çılgın teorileriniz varsa lütfen aşağıya yazın. Reddit'te kaybolduğum gibi onların arasında da gezinir. Bir sonraki final bölümünde genel toparlama yaparken de konuşuruz dostlar. Videonun burasına kadar geldiyseniz ve bir beğeni atmadıysanız bir beğeninizi alırız. Kanalımızı takip edebilir ya da sudan ucuz aboneliklerimizle bize destek olmak isteyebilirsiniz. Onun haricinde bir beğeni ya da bir yorumunuz bile bizim için yeterli. Haftaya finalde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.